Miss Fortune yakaladığım gibi şöyle keseriz.
Of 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 of. Lan.
Ryzen var bizde ya. Ulan Ryze nedir ya? Şuna gidiyorum ben.
Yok.
<laughs> Çocuğun şeyini çarpla aldı. Şuraya pembe totem attım. Bunu hey.
Neden ağzını nasıl amına.
Aha.
Öldü.
Gerek var mıydı? Beni gördü mü?
Gördün mü?
Lan lan lan. Şifa var mı? Abi bu ne hasar?
Hayır olmam. Ultim var bu arada.
Çaldım. Şu an.
Totem yeni atmışlar lan.
Yakarım. Cız.
Al al.
Sejuani geldi. Topuk.
Lan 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 kastı. Ay.
Hiç sıkıntı yok. Kaçıyoruz. Hala kaçıyoruz. Bu böyle gelirse ben bunu keserim.
Bir tane daha vursana.
<laughs> Yat! Aşağı seni. Gel lan gel, gitme lan. Gel lan Sejuani. Seni de bir kesek. <laughs> Bu ne lan?
Al.
Lan!
Oğlum gelen geçen vurup diyor.
Sinirlenmiş. Öldü mü? Öldü.
Sen niye adamın üzerine gittin?
Abi. Adı.
Ultiden kaçtı.
Ne güzel satıyorum. Lee Sin gelirse keseriz bunu da. Lee Sin gelirse ama.
Pembe alırım. Bir doz pembe.
Keser herhalde onu. Helal. Peki bu burada beni görüyor mu sence?
Öldüler la beni.
Uf öldü.
Ben nasıl dövdüm abi?
Ay yakın. Şu farmı hızlıca pushlarsak. <laughs> Gerek kalmadı. Ben öleyim dedi adam. Sizin pushlamanıza gerek yok. Ben gelirim dedi. Hoş geldi. Kaç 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 kaç. Bunlar kalabalık geliyor. Bütün harita gene üstümüzde anasını satayım. Şaşırmıyoruz yani.
Ya çalışsınlar zaten. Abi heyel attım. Bir lan.
Abi tutuştur attı. Şifa var mı?
Yok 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 attım ben.
Ya Allah!
<laughs> Deminden attım.
Bunlar koduklarım ya. Çıldırtacaklar beni ya illa.
Adam bir kere vurdu.
Botu pushlasana kanki.
Tamam.
Bu yarıyorum yarıyorum.
Gel alalım.
Mid alalım ya.
Gel abi.
Ananı sikeyim. Ne yapıyor? Cho'Gath bir şeyler hayal... Cho'Gath diyorum. Vel'Koz bir şeyler hayal etti ama. Lan nereye gitti?
Dur dur.
Aşağı gösterip yukarı gitti.
Aç abi.
Allah bir perperişan oldu.
Takım. Sanki topuk. Yakalanmadan.
Orası çok zor.
Ben de geliyorum, sıkıntı yok. Mid kulesini vermedikten sonra problem yok ya. Ben geldim, burayı oynarız ya bu arada, bir şey değil mi?
Ben tarıyorum şu an.
<laughs> Onu sikeyim.
Abi adamlar.
<laughs> Uşaklara iki ulti atıyoruz. Puff oluyorlar ya.
Nereye gitti lan?
Aha. Çaldı.
<laughs> Lan nasıl açın? Yazık lan adama. Oğlum burada la sayın.
La! Abi kurtar beni, bir şey yap. Ya salak gibi flash at.
Attım, iyi attım. İyi attım. Sanki elimden geleni yaptım.
<laughs> Abi ben flash'ı nereye attım ya?
Vallahi.
Taş şuraya atacaktım. Atamadım. Elim ayağıma titredi. Belki şuradan biri çıkar gelir. Topta üç kişi var. Tamam, hepsi topta. Bas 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 bas. Allah ne verdiyse. Koş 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 koş.
Ulan hepsini sen mi aldın lan?
Ulti attım.
Ben de ulti attım. Ben bunu döverim yani. Lan ne oluyor?
Bura buraya mide gitmek zorunda çünkü büyük minyonlar orayı pushluyor. Tamam kardeşim, biz de biliyoruz. Yapmaya çalışıyoruz bir şeyler.
Ne yapıyoruz amına koyayım? O biraz daha öne bir çıksın da ben onu amına koymayayım lan.
Gel Sejuani'ye yardıma gidelim. Şey Sejuani, Trundle'a yardıma gidelim.
Çocuğu orada bir ulti atarsa yani sıkıntı çıkarız o zaman. Ne oluyor lan? Oğlum bizi burada kıstırıyorlar bak.
Rün büyücüleri durdurak bilmez.
Ben öyle gitmem.
Bak.
Flash attı ya.
Hem dedin.
Öyle gitmem dedim. Yani giderim de.
Parşömen.
Sözü çıkıyor yani.
Kanki kaç. Bana doğru gelirsen kurtarırım seni. Bana doğru gelirsen. Biz bunları base attırmamamız lazım gel. Üf, çok vurdu. Trundle bottan bir şeyler yapıyor çünkü.
Aman be. Oğlum.
Aa, beni gören flash'a basıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Baron yani niye aldık? Yani takımı niye yalnız bıraktık? Kafamda deli sorular.
Olması gerek.
Bak Trundle hala orman kesiyor.
Totemleme kanki, baş bir işe yaramıyor.
Bu oyun uzarsa adamlar alacak bu arada yani.
Ben yani elimden geldiğince tutmaya çalışıyorum. Ama yapabileceklerim de sınırlı yani.
Ananı.
Buralarda ölmüyorsunuz değil mi?
Sanki ölüyordum az daha. Ormanda pusu atmışlar piçler.
Lee Sin her şeye kafa atarsan ölürsün kanka.
Ama bir ulti olsaydı var ya. Git. Ramazlık yapma. <coughs> Kulesini istiyorlar ya.
Biz de vermiyoruz. Ama biz bunlara doğru koşarsak kötü olur.
Yok koşamayız hani zaten ya. Alırlar bizi bunlar. Uzaktan uzaktan döveceğiz bunları kanki.
Ya adamı niye attın kardeşim ya?
Güzel abi.
Şuraya yardım etmemiz lazım da.
Ananı cana bak la. Silas'ın cana bak. Ejderi korumamız lazım. Bir taraftan da ejder. Abi devam eke. Aptal herif hala baron diyor ya. Oyun bitiriyoruz burada. Ya ne uzun sürdü la.
Tamam, çıkmamız lazım şu an. Çıkmayacağız mı?
Ya şimdi olsun.
Satıyoruz mu?
Onu birisi dövüşüyor ama.
Vel'Koz neye öldü bilmiyorum. Arkada bir şey öldü ama.
Neyse abi ben zorlamayacağım burayı, çık ya. Bu ultini çal.
Sanki orada be base atılmaz ama.
Peki senin ultini çalacağını nereden bileyim amına?
Haklısın, haklı.
Kafamda deli sorular.
Lan beni de al. Ananı satayım içime. Yaparsa toptan şey bir buçuk dakikası var. Şuraya gitmemiz lazım şunu. Kardeşim şuraya geleceksin işte. Avel avel orada mal mal gezmeyin.
Ben vurdum.
Hı, bak, rahat olun ya. Ben buradayım. Bak biz buradan pushlayacağız şimdi. Ay ananı sikeyim ya. Fare gibi karı yakalanmıyor.
Kendi ormanımızda rahat yok yazmış.
Rahat olsanız kardeşim. Beni dinleyin. Hayatınızı yaşayın ya. Ne oldu? Flash attım. Net info vermedim mi?